Sevgili arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz bundan iki hafta kadar önce bir video çektim sizler için. Adı Blockchain ve Kripto Paralar bölüm bir idi. Bunun ikinci bölümünü de çekeceğimi söylemiştim. Bu da özellikle kripto paralarla ilgili ikinci kısım. Biliyorsunuz birinci kısım blockchain ile ilgiliydi. Ancak bugünkü bu videoyu anlayabilmeniz, tam olarak anlayabilmeniz için muhakkak o birinci videoyu izlemeniz lazım. Birinci videoyu izlemeden bunu izlerseniz birçok konu havada kalabilir. O yüzden o videonun efendim linkini şuraya koyuyorum. E, lütfen o videoyu izlemediyseniz ilk önce onu izleyin. Ondan sonra buraya gelin ve burada bu ikinci bölüm üzerinden geçin. Şimdi bu videoda sizlere neler anlatacağım? Bu videoda sizlere bu kripto para birimlerini anlatacağım. Dediğim gibi birinci videoda blockchain teknolojisinin kendini, neden bunun bir devrim olduğunu, neden tüm dünyayı değiştireceğini, neden birçok yönüyle engellenemeyecek yerleri olduğunu size anlatmıştım. Ama tabii birçoğunuz olayın teknolojisinden daha çok kripto para birimlerini önemsiyor tabii, ama öyle de olmamak lazım bu arada, parantez içinde onu söyleyeyim. Ama birçoğunuz dediğim gibi kripto paraları önemsiyor. Bu videoda da onlardan bahsedeceğim. Yine size böyle su gibi akarak anlatmak istiyorum. Son derece basite indirgeyerek anlatmak istiyorum. Yani aranızda efendim kripto paralar dendiği zaman bir tek Bitcoin'i duymuş olup da onun da tam olarak ne olduğunu bilmeyip diğerlerini zaten bilmeyenlerin de bu videoyu anlayabilmesini istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu videoda birçok e, efendim kelime e, öğreneceğiz. E, bu kelimeleri videonun altına yazıyor olacağım. Konu hakkında daha fazla okumak isteyenler o kelimelerle arama yapabilecekler. Şimdi tabii e, olayın Türkçesi maalesef bir parça kıt. Çünkü e, yabancı bir teknoloji olduğu için tabii kimler bunun üzerinde ilk çalışırlarsa, İngilizce biraz hakim bir dil olduğu için de o dilde maalesef birçok terim, ama zaten bu videonun amacı da o. Bu terimleri de size anlatabilmek. Bakınız efendim, kripto paraları anlatabilmek için öncelikle sizlere birkaç tane ana bölümü anlatmam gerekiyor. Şimdi kripto paralar dendiği zaman arkadaşlar ilk aklımıza gelen konulardan biri, yani bu alandaki insanların kullandığı te- terminolojilerden biri e, fiat money dediğimiz olay. Fiat para. Şimdi fiat money nedir? Fiat money dediğimiz şey arkadaşlar, elinizi cebinize sokun veya cüzdanınıza bakın. Orada bir kağıt para var mı? Var. Heh, işte o fiat money'dir arkadaşlar. Yani kağıt T L, efendim dolar, euro, yen, pound, frank, bunların hepsine biz bu dünyada fiat money diyoruz. Şimdi demek ki burada iki şey var. Bir fiat money var, bir de kripto para birimleri var. Tamam, çok güzel. Şimdi tabii bizim işimiz fiat money ile değil, bu kripto para birimleriyle, ama elbette ki bu kripto para birimlerini alabilmek için fiat money'nizin olması lazım ilk önce. O fiat money'i borsalara göndereceksiniz veya kredi kartınızı kullanacaksınız. Ondan sonra bu kripto para birimlerini alabilirsiniz. Tamam. Şimdi gelelim şu kripto para birimlerine.
Bu kripto para birimlerini de arkadaşlar öncelikle ben bir ikiye ayıracağım. Bunlar coinler ve tokenlar. Şimdi bunlar e, böyle olaya yeni başlayan insanlar bunları çok birbirine karıştırarak kullanıyor ama bunları iyice bir ayırmak lazım. Coin dediğim şey, altta da yazıyorum, ile token dediğim şey bambaşka şeyler arkadaşlar. İkisi de kripto para birimi olarak algılanabilir. Ama aralarındaki en büyük fark şu. Hani anlatmıştım ya size blockchain teknolojisini. Heh, işte o blockchain'in ana asıl para birimine biz coin diyoruz. Yani kendi blockchain'i olan şeye biz coin diyoruz. Bir de blockchain'lerin üzerinde birçok proje yapılıyor. O projelerin de kendine has bir takım kripto para birimleri oluyor. Onlara da biz arkadaşlar token diyoruz. Demek ki mesela Bitcoin dendiği zaman Bitcoin bir coin midir, bir token mıdır? Bitcoin bu olayın ilkidir ve Bitcoin'in bir Bitcoin blockchain'i vardır. O blockchain'in parasıdır. Dolayısıyla Bitcoin bir coin'dir. Örneğin Ethereum duymuş olabilirsiniz çok fazla. Ethereum da kendi başlı başına bir blockchain'dir. Dolayısıyla orada E T H olarak gösterdiğimiz şey de bir, bir kripto parada bir coin'dir arkadaşlar. E aynı şekilde örneğin e, efendim Cardano veya Polkodot veya efendim Solana. Solana başlı başına bir blockchain midir? Evet, bir blockchain'dir. Dolayısıyla da bunun da para birimi aynı zamanda bir coin'dir. Ama aynı zamanda bir de tokenlar vardır. Bu blockchain'ler üzerinde arkadaşlar birçok proje yapılabiliyor. Birinci videoda sizlere blockchain'in hayatımızda ne gibi şeyleri çözebileceğini anlatmıştım. Ne demiştim, hafızanızı tazeleyeyim. Tapu kadastro işlemlerinden noter işlemlerine, evlilik işlemlerinden boşanma işlemlerine, mirastan aklınıza gelebilecek herhangi damgaya mahsus bir şeye kadar blockchain üzerinde yapılabilir. Tabii bunun için bizim nelere ihtiyacımız var? Projelere ihtiyacımız var. İşte bu projeler kendilerine ilk başta bir blockchain seçiyorlar. Tabii bu smart kontratların, yani akıllı kontratların en çok seçtiği blockchain'lerden biri Ethereum blockchain'i bildiğiniz gibi. Ve ne yapıyor bu projeler? Ethereum üzerinde yer alıyorlar. Kendi tokenları var ve bu tokenlar Ethereum cüzdanları içinde de saklanabiliyor. Biz bunlara kısaca E R C yirmi tipi tokenlar diyoruz. Tamam. Şimdi o zaman ne dedik? Bir fiat para birimleri var. Bunlar kağıt para birimleri. Bir kripto para birimleri var. Zaten konumuz bunlar. Bu kripto para birimleri kendi arasında ikiye ayrılıyor. Bir coinler var, bir tokenlar var. Coin dediğimiz şey kendine has blockchain'i olanlara coin diyoruz. Yani kendi blockchain'i var. O, o blockchain'e has para birimi. Örneğin Bitcoin bir coin, örneğin Ethereum bir coin, örneğin Solana bir coin, Monero bir coin gibi gibi. Ama aynı zamanda bu blockchain'ler üzerinde birçok proje yer alıyor. Bu projeler en çok Ethereum Network üzerinde yer alıyor. Ethereum blockchain'ine baktığımız zaman o kadar değişik projeler var ki. Örneğin merkeziyetsiz finans projeleri var. Merkeziyetsiz finans dediğiniz zaman aklınıza şu gelsin.
Bir an için gözünüzü kapatın ve fiziksel dünyayı düşünün. Fiziksel dünyada finans dünyası dendiği zaman aklınıza ne geliyor? Kaç tip olay var finans dünyasında? Bir, finans dünyasında fiziksel olarak bankalar var. Ne yapıyor bunlar? Mevduat alıyor, kredi dağıtıyor. İki, ne var? Sigorta şirketleri var. Bunlar ne yapıyor? Milletten prim topluyor. bir milyon kişiden prim topluyor. Orada yüz kişinin başına Allah korusun bir şey geliyor. Onlara ödeme yapıyor. Bunlar da fiziksel şirket. Üç, borsalar var. Ne yapıyor borsalar? Alıcıyla satıcıyı bir araya getiriyor. Dört, ne var? Fon yönetim şirketleri var. Hedge fonlar var. Bunlar ne yapıyor? Parayı topluyor yatırımcılarından, para yönetiyor. Finans dünyasında bunun gibi birçok fiziksel yapı var. İşte merkeziyetsiz finans dediğimiz şeyler bütün bu gördüğünüz bankaları, sigorta şirketlerini, fonları, borsaları, bunların hepsini bu dijital dünyaya taşıyor. Dijital dünya dediğim zaman da aklınıza kredi kartı gelmesin, ondan bahsetmiyorum. Yani hiçbir çalışanı olmayan sadece bir bilgisayar kodundan bahsediyorum. İşte bu Decentralized Finance'deki her bir birim aslında bir proje ve bunların her birinin de bir token'ı olabilir. Ve bu Ethereum Network blockchain üzerinde yer alabilir, bu Solana blockchain üzerinde yer alabilir gibi gibi gibi. Bu her bir blockchain'in de artısı var, eksisi var diyebiliriz. Tamam, şimdi ne dedik tekrar? Fiat para birimleri var. Ondan sonra ne var arkadaşlar? Kripto para birimleri var. Bu kripto para birimleri de kendi arasında coinler ve tokenlar diye ayrılıyor dedik. Tamam, şimdi bambaşka bir ayrımdan bahsedelim. Bu kripto para dünyasında arkadaşlar, bir sizin bildiğiniz bu kripto para birimleri var. Son derece oynak olan. Bir de bizim stable coin dediğimiz, stable coin dediğimiz yapılar var. Nedir hocam bu stable coin? Arkadaşlar bunlar stable kelimesi İngilizce, yani stabil, Türkçe'ye stabil diye değiştirebiliriz bunu. Yani durgun, bir başka deyişle herhangi bir şeyi sabit bir şekilde izleyen, e, şeklinde açıklanabilir. Stable coin'ler nasıl şeyler biliyor musunuz arkadaşlar? Amerikan doları vardı ya hani o fiat para birimi veya Türk lirası var ya fiat para birimi. İşte bu tip para birimlerini birebir izleyen dijital para birimlerine biz stable para birimleri diyoruz. Peki nedir buna örnek? Buna ben size üç tane örnek verebilirim. Örneğin en çok kulağınıza gelenlerden biri U S D T adı verilen Tether'dir. Bu doları takip eder. Yani bir tane U S D T bir tane Amerikan dolarına eşittir. Ama her zaman değil. doksan dokuz doksan sekiz sente denebilir. bir nokta sıfır bir, bir nokta sıfır iki sente de çıkabilir. Şimdi U S D T kulağınıza çok gelmiş olan bir para birimi olabilir eğer bu, e, bu dünyanın içindeyseniz. Değilseniz belki duymuşsunuzdur. Ama başında birçok problemler olan bir para birimi. Çünkü gerçekten Amerikan dolarıyla nasıl birebir karşılıklı gelebildiği pek olarak anlaşılamadı. Gerçekten basılan U S D T kadar Amerikan doları bu adamlar tutuyor mu tutmuyor mu o tam belli değildi. Gerçi son gelişmelere bakıldığı zaman bir parça güven kazandılar gibi gözüküyor.
Bir başka para birimi U S D C. O da arkadaşlar doları takip ediyor. Bir tane U S D C yaklaşık olarak bir dolar. Bir başka e, stable para birimi D A I. Bir tane D A I, bir tane Amerikan doları arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki niye bu stabil para birimlerinden var? Çünkü arkadaşlar bunun birçok nedeni var. Ama nedenlerinden birini söyleyeyim size. Siz o kağıt para yani fiat money'i borsalara girip bununla kripto para aldıktan sonra arada eğer onun alım satımını yapıyorsanız o alım satımı yaptıktan sonra diyelim ki satacaksınız bir şeyi. Sattığınız zaman direkt kağıt paraya geçmek istemeyebilirsiniz. Ama dolara veya T L'ye veya euroya geçmek isteyebilirsiniz. İşte kağıt paraya geçmek yerine Ether'iniz mi var elinizde? O Ether'i satıp bir tane D A I'ye, bir tane U S D C'ye veya kaç tane ise karşılığı ona dönebilirsiniz arkadaşlar. Ve böylece sistem içinde hala kalabilirsiniz. Demek ki bu stabil para birimleri de arkadaşlarım buna yarıyor. Bu arada bu tokenlar arasında çok değişik token sistemleri var. Bu tokenlar coinlerin biraz aksine projelerde oylama için kullanılıyor. Hisse senedi tutanlar aranızda bunu bileceklerdir. Borsadan bir hisse senedi aldığınız zaman arkadaşlar hisse senediniz ölçünüzünde oy hakkınız olacaktır. İşte birçok projenin kendi token'ı var ya, bu blockchain'ler üzerine yazılmış dedim. İşte o tokenlar birçok kez sizlere o projenin gidişatı ile ilgili oy hakkı verirler. Ne kadar fazla token'ınız varsa dijital olarak o kadar fazla oya sahipsinizdir ve projenin gidişini o kadar fazla etkileyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam, şimdi bunları anladık. Şimdi bu geçmiş dönemde, özellikle bu yakın dönemde birçok insan o kadar efendim bu konuyla ilgilenmeye başladı ki. Ancak maalesef insanların ilgilenme sebebi teknolojiye hayran olmaları değil. İnsanların ilgilenme sebebi çoğunlukla, genelliyorum elbette ki, çoğunlukla ve genellikle insanların bu işe bu kadar yüklenmelerinin sebebi teknoloji değil, oradaki ideoloji değil, oradaki merkeziyetsizlik değil maalesef. Çok azınlıktaki insan bundan dolayı buna ilgi gösteriyor. İlgi gösterenlerin çoğunun ilgi göstermesinin nedeni son zamanlarda ciddi bir artış olması ve insanların bu artışı kaçırmak istememesi. Tabii böyle bir dönemde insanların yapabilecekleri hatalar da oluyor. Bakın arkadaşlar, bir, ilk yapmanız gereken şey asla ve asla ve katiyen kimseden yatırım tavsiyesi almamanız. Allah rızası için düşünün. Eğer bir kişi yüz katına çıkacağını düşündüğü veya iki katına veya üç katına çıkacağını düşündüğü, öyle diyor ya, bir tane yatırım birimi varsa niye kendisi yapmıyor da size söylüyor? Ha, bu demek değildir ki kripto para birimleri müthiş yatırımlar değil. Ben yıllardır anlatıyorum bunların ne kadar önemli yatırımlar olabileceğini. Ama ve lakin yatırım tavsiyesi alırken elli kez düşünmeniz lazım sakın. Ayrıca yatırım yaptığınız para biriminin ister coin olsun ister token olsun kesinlikle ne işe yaradığını bilmeniz lazım. Peki bunu nasıl bileceğiz hocam?
Örneğin bir token, Ethereum blockchain üzerinde bir proje var. Diyelim ki bu proje tapu kadastro ile ilgili proje. Dünyadaki tapu kadastro işlerini kolaylaştıracağım diyor diyelim ki bu proje. Ve bunun da bir token'ı var. Şimdi siz bu token'ı almak istiyorsunuz. İyi de neden almak istiyorsunuz? Biliyor musunuz bu adamların ne yaptığını? İlk başta web sitelerine gideceksiniz. Web sitelerine gittikten sonra her web sitesinde sağ üst köşede veya aşağıda white paper dediğimiz bu projenin neyi başarmak istediğini anlatan, nasıl başaracağını anlatan, neden bu projenin daha önemli olduğunu anlatan bir makale bulacaksınız. Bu makaleyi okumadan yatırım yapmayın. Kişisel olarak ben efendim e, kendim de böyle bir şey yaptığım zaman o makaleyi defalarca okuyorum. İyice içime sinmezse asla yatırım yapmıyorum. Dolayısıyla kendinizin okuması lazım. Bu bir. İkincisi, birçok coin ve token için, özellikle tokenlar için Discord gibi aplikasyonların içinde bazı gruplar oluyor. Bu gruplara girip bunun founderlarıyla, yani bu projenin kurucularıyla birebir konuşabilirsiniz. Oradaki efendim oradaki kalabalıkla konuşabilirsiniz. Çünkü oradakiler de yatırımcı oluyor. Ama yine kimsenin dediğine birebir inanmamalısınız. Kendiniz bunu okumalısınız. Peki bilgileri nasıl alacaksınız? Efendim bu bilgiler en fazla CoinMarketCap adlı sitede bulunabilir veya CoinGecko adlı sitede bulunabilir. CoinMarketCap adlı siteye gittiğiniz zaman özellikle e, burada bütün bu kripto para birimlerini görüyor olacaksınız. Büyüklüklerine göre sıralanmış şekilde. Eğer yukarıya bakacak olursanız ben bu videoyu çekmeye başladığım sırada dokuz binin üzerinde para birimi vardı. Bakın yani ben daha bu işleri okumaya başladığım zaman bu binin altındaydı bu rakam. Yani dokuz binlerin üzerinde para biriminden bahsediyoruz. Muazzam bir rakam bu. Onun dışında yüz binlerce borsanın olduğunu göreceksiniz dünyada. Onun dışında arkadaşlar toplam büyüklüğüne baktığınız zaman bu ekosistemin iki trilyon dolara gelmiş durumda. Bu da muazzam bir büyüklük açıkçası. Ee, daha çok yakın bir zaman önce üç yüz milyar dolar civarındaydı buranın toplam büyüklüğü. Tamam. Peki onun dışında bunu CoinMarketCap'te de görebilirsiniz. CoinGecko'da da görebilirsiniz. Şöyle ilk on efendim e, kripto para birimine baktığınız zaman neleri görüyorsunuz? En büyük para birimi şu anda Bitcoin, oldukça arttı. Ama her birinin anlam ve amacı farklı. Örneğin oraya baktığınız zaman Bitcoin ne diyor? Efendim diyor bu devletler para bastığı için diyor. Efendim altını da çıkarmak zor olduğun için diyor. Ben diyor buna bir alternatifim diyor. Ve diyor benden stabil adet de var diyor. Paranızı bana park edin diyor. Yani adamların söylediği şey bu. Adamların dediğim bunun hiçbir sahibi yok biliyorsunuz. Yani yaratıcısı veya yaratıcıları olduğu düşünülen Satoshi, ki bu <laughs> illa Japon olmak zorunda değil, illa bir kişi olmak zorunda değil. Kimliğiyle ilgili birçok spekülasyon var, bilmiyoruz. Ama ilk yazılan onun da bir white paper var. O white paper'da anlatılan şey bu. Tabii ki de teknoloji şu ana göre daha geri ama ilk olduğu için ciddi bir şekilde güçlenmiş durumda. Ethereum'a baktığınız zaman Ethereum Diyor ki Bitcoin gibi benim arzım sabit değil, biraz artabilir diyor. Ama diyor benim özelliğim diyor benim üzerime projeler, yeni kodlar yazabilirsiniz. Yani benim kodumun üzerine kod yazabilirsiniz. Bu da ne demek? Bütün o az önce bahsettiğim şeyleri benim üzerimde gerçekleştirebilirsiniz diyor. Ve o projelerle ilgili işlemlerde de benim para birimimi kullanabilirsiniz diyor. Yani akıllı kontratların üzerine yazıldığı bir blockchain'im ben diyor. Bakın ortaya sunduğu şey bambaşka bir şey. E ondan sonra Polkodot veya Cardano veya Solana gibi bir takım projeler diyorlar ki ya bu Ethereum iyi güzel tamam ama çok yavaşladı. Çünkü o kadar fazla proje bunun üzerinde yer alıyor ki diyor. Ve o kadar fazla proje var ki insanlar sürekli olaraktan Ethereum kullandıkları için bizim gaz fiyatı dediğimiz, yanlış duymadınız, gaz fiyatı dediğimiz miktarlar bayağı artmış oluyor. Hocam nedir gaz fiyatı? Ethereum blockchain'inin üzerindeki herhangi bir projeyi birey olarak kullanabilmeniz veya oraya bir yatırım yapabilmeniz için veya para transferi yapabilmeniz için Ether'i kullanmanız gerekiyor. Ether harcamanız gerekiyor. Biz buna da gaz parası diyoruz. İşlem ücreti diyelim. Çok fazla sayıda insan aynı anda bunu kullanırsa gaz fiyatları ciddi şekilde artmış oluyor. Öyle ki küçük bir operasyonu yapabilmek için bile kırk elli dolar, daha sofistike işlemleri yapabilmek için yüz yetmiş yüz seksen dolar para ödemek zorunda kalabiliyorsunuz. Hah, işte o yüzden de başka bir takım blockchain'ler ortaya çıkıyor ve diyorlar ki biz diyorlar Ethereum'dan daha hızlıyız. Daha hızlı olduğumuz için gelin bizi seçin. Ama tabii Ethereum'un burada ilk olma özelliği var. Peki buna karşı Ethereum ne diyor? Diyor ki bir saniye diyor, ben de kendimi geliştiriyorum diyor. Optimism, bu ismi çok duyacaksınız ileride ve E I P on beş elli dokuz gibi olaylarla diyor ben bu gaz problemini çözeceğim diyor. Tabii onlar çözülürse alternatifler biraz daha geri kalabilecek, bunu biliyoruz. Efendim başka ne var? Ee, Binance gibi borsaların kendi tokenları var. Bunlar merkeziyetçi yapılar tabii. Merkeziyetsiz yapılar değil. Hani geçici olarak Ether'in gaz fiyatları yüksek olduğu için bunlar da aradan sıyrılıyor. Ama tabii merkeziyetsiz yapılar gaz sorununu çözerlerse o zaman bunları da biraz daha zorlu zamanlar bekleyebilir. E onun dışında ne gibi projeler var? O kadar farklı projeler var ki arkadaşlar. Elektrik santralleriyle ilgili projeler mi istersiniz? Elektrik enerjisiyle ilgili projeler mi istersiniz? Miras ile ilgili mi projeler istersiniz? Aman Allah! İşte dokuz bin tane kripto para birimi var diyorum. Elbette ki bunların belki yüzde doksanı batacak. Bunu efendim bir yıl önce de söylüyordum, iki yıl önce de, üç yıl önce de, dört yıl önce de. Bakın değiştirmemiş durumdayım şeyimi. Ama belli başlı azınlıkta kalan bir takım para birimleri var ki ciddi şekilde yukarı doğru çıkacak. Peki sizler ne yapmalısınız? Birincisi, son derece riskli yatırımlar olduğunu bilmelisiniz. Bu bir. İkincisi, hiç kimseden yatırım tavsiyesi almamalısınız. İki. Üçüncüsü, kesinlikle white paper'ları okumalısınız. Ve dördüncüsü, şimdi devletler buraya vergi getirmeye başlıyorlar. Biliyorsunuz ben bir Clubhouse yayınında Türkiye'nin de buna Yakın zamanda bir düzenleme getireceğini söylemiştim. Tabii o zaman böyle aman hocam ne diyorsunuz olur mu öyle şey denmişti. Ama yani onun yani görünen köy kılavuz istemiyordu. Ve nitekim bizde de yavaş yavaş düzenlemenin sesleri gelmeye başladı. Ama Amerika Birleşik Devletleri bunu çoktan düzenledi. Burada Türkiye'nin önünde bir fırsat var. Bakın burada Türkiye'nin önünde bir fırsat var. Yani umarım bu fırsatı kullanır. Eğer Türkiye derse ki kardeşim ben fahiş vergiler koyuyorum. Bu hayatta yapabileceği en büyük hata olur. Devlet elbette ki vergi alacak. Kazancın olduğu yerde kesinlikle vergi olmalıdır. Çünkü aksi takdirde siz de kendinizi güvende hissetmezsiniz. Ama ve lakin bu vergiler ekosistemi öldürecek tipte vergiler olursa Türkiye Cumhuriyeti elinde belki yüz yılda bir gelecek büyük bir fırsatı kaçıracak demektir. Fahiş vergiler yerine Türkiye şunu diyebilir. Turizmden tutun perakende sektörüne kadar, enerjiden tutun tekstil sektörüne kadar, kripto para birimlerinin kullanılması durumunda şu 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 tipte teşvikler getirilecektir diyebilir. Ve böylece bir takım kamu kuruluşları üzerinden yapılacak transactionlar, aldı verdilerle beraber bir, ekonomi içine alım hızlanacaktır. Kayıt dışını azaltabilir devlet. İki, evet ilk başta daha az vergi alır ama sistemi canlandırdığı için zamanla topladığı vergi fahiş vergi oranlarında toplayacağından çok daha fazlası olabilir. Dolayısıyla ben burada umut ederim eski kafalı e, davranılmaz. Ha, eski kafalı davranılırsa ne olur? Eski kafalı davranılırsa bu sefer Türkiye'den para kaçışları olmaya başlayacaktır. Bu tip ki sıkı kambiyo rejimlerinde ne olmuştur? Ülkelerden para kaçmıştır. Bunun olmaması için ne yapılması gerekiyor? Vergi olması gerekiyor, düzenleme olması gerekiyor ama bunların asla ve asla öldürücü olması gerekmiyor. Yani bundan yirmi yıl sonra, bundan otuz yıl sonra eğer öldürücü bir darbe vurulursa bu yani dalga geçilecek bir konu bile olabilir. Nasıl bunu görünmemiş böyle bir şey diye. Ee, yani dolayısıyla blockchain ilk videoda bahsettiğim gibi gerçekten arkadaşlar bir devrim. E, e tabii bu kripto para birimleri de bu blockchain'in bir yan ürünü ve bu yan ürünlerden oldukça fazla var. Gösterdiğim gibi birçok kendi aralarında ayrımları var. Birçok proje var. Dediğim gibi kimseden yatırım tavsiyesi almıyorsunuz. Kendiniz okuyorsunuz. Kendiniz bu app'lerin içine girip aynı zamanda insanlarla konuşuyorsunuz. Ve aynı zamanda bizler tabii hani birçok borsa kullanıyor insanlar. Hani ben şunu görüyorum, hani buradan devlet yetkililerine de sesleneyim. Şimdi borsalardan bilgi istedi mesela Türkiye. Bu gayet normaldir, tabii ki de isteyecek. Ancak yani şunu da bilmesi lazım. Sadece Türkiye için söylemiyorum bunu. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İskoçya, Zimbabwe, Arabistan, Avustralya, Çin, Japonya hepsi için söylüyorum. Bakınız efendim bugün bugün bu borsa denilen olaylar olayın ilk başında vardı. Bugün bizim merkeziyetsiz borsa dediğimiz olaylar var. Sadece internet üzerinden bir para birimiyle başka bir para birimi takaslanabiliyor. Çalışan yok, telefon yok, faks makinesi yok, adres yok, şirket yok. Yani bunu engellemenin yegane yolu interneti kapatmaktır. Dolayısıyla bunu buraya doğru evriltmek yerine ne yapmak gerekiyor? O zaman da insanlar çünkü merkeziyetsiz borsalara kaçarlar.
İlk başta çok düşük bir vergi belki ama aynı zamanda teşvik. Şunu diyebilir Türkiye. Gelin Türkiye'ye turizme, şu dijital para birimiyle ödeyin. Bununla öderseniz bu kadarlık bir indirim alın. İnanın ki bu ekosistemin içinde olan insanların dikkatini çekecektir böyle bir şey. Ben Türkiye'nin önünde bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ama hepinizi de dikkatli olmaya çağırıyorum. Sakın ve sakın hayatınızda duymadığınız, görmediğiniz, siz sırf eşiniz, dostunuz, akrabanız, arkadaşınız önerdi diye veya internette bir forumda okuduğunuz diye bir yere yatırım yapmayın. Böyle yatırım yapılmaz arkadaşlar. Böyle yatırım yapılınca kazanılsaydı eğer, Forbes yüz var ya, Forbes yüz veya Forbes beş yüz, dünyanın ilk beş yüz insanı. Siz dünyanın ilk beş yüz insanı arasında eşten, dosttan, akrabadan, mahalleden duyduğuna yatırım yaptığı için oraya giren gördünüz mü? Siz bir forumda okuyup da falanca paraya yatırım yaptığı için ilk beş yüze giren gördünüz mü? Hepsi palavra arkadaşlar. Ama ve lakin net ve açık söyleyebilirim ki bu dokuz bin tane para birimi arasında muazzam projeler var. Yakın geleceğe damga vuracak olan projeler var ve cidden başka yatırım araçlarını gölgede bırakacak olan para birimleri de var. Ancak tekrar ediyorum, bunlar o kadar azınlıktaki siz kendi başınıza bunu seçmeye çalışırsanız çok büyük bir ihtimalle kayba uğrayabilirsiniz. Orada o yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Böylece hem küçük yatırımcılara tavsiye vermiş oldum, hem devletlere tavsiye vermiş oldum neyi yaparsak daha iyi olur diye. Hem bir parça vergi politikasından konuştum, biraz da size ekosistemi anlattım. Devletin ne gibi bir e, regülasyon yapması gerektiğini buradan da sesleneyim devlet yetkililerine. Eğer benim görüşümü almak isterlerse nacizane ben bunu iletirim. Ancak ben bazı devlet yetkililerine zaten çok fazla iletmiştim falanca konferanslarda vesaire vesaire. Hani eğer e, devletin arşivleri arasında benim dediklerim varsa hani onu açıp bakabilirler ama o arşivler kaybolduysa ben her zaman hazırım. Ee, bana bir efendim bana ulaşsınlar. Ben bu konuda ne yapılırsa bunun öldürücü etkisi olabileceğini, ne yapılırsa Türkiye'yi daha ileri götürebileceğini kendi aklım erdiğince anlatayım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir videonun daha sonuna geldim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.